Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bulmuşken kaçırmayayım dedim. Ve ve hayatımda ilk kez bunu gördüm arkadaşlar. Buna fotoğraf çekilmemiz gerek. Ama çekilelim. Çok şeyim. Şu an bu, bunu hiç okumuyordum neye geliyordu diye. Ama şöyle poz verelim. Böyle fotoğrafı çekelim. Birkaç kez deneyeceğiz. Olmuyor hemen. Baka girme bak. Hadi. Hadi bak. Güveniyorum. Bir daha. Olsun. Neyse. Bir daha deneyelim. O kadar heyecanlıyım ki şu an. Neyse. Çıktı. Yok etti. Bakın gitti. Şu an. Gelmiştir değil mi? Ha, bir kere yaptım. Şu an ikinci kez gelir bence. Çıkartma kitabına göz at. Tamam. Arkadaşım da oyundaydı en son. Uçuyor orada. Arkadaşım değilmiş. Oradan gitti. Neyse arkadaşlar şurada da bakacağım diye. Tamam arkadaşlar. İşte bu kadar. Bir sonraki videomda görüşürüz. Ben de bu yazın ne diyordum. Bakmıyordum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hepinize bay bay.